Madam Emilia! Gel Allah aşkına madamcığım. Senin Bursalı'ya çarşaf beğendiremez olduk artık.
Babasının evinde daha iyisine mi alışmış? Andavallı.
Aman be! Üf!
Meyve ihracatçısı mıymış, neymiş? Eli açık adamdır ama işte.
Evvelki gece pavyonda bak sen de niye olmasın vahşi bir kadın. <laughs> Sen de kaliteyi büsbütün boşladın be madam. Karımın buruşuk yatağına benzedikten sonra niye geliyoruz ki biz buraya?
Böyle başa böyle tıraş.
Yeni mi bu?
Kupa kızı. Damdı neyse, anlarmış gibi.
Vay ana! Bana da böyle bir mantı alır mısın kocacığım?
Pek de yakışır ya. Seninle iki el atalım mı kupa kızı?
Pek de ürkütmeden ilktir daha.
Sahibi kız. Ne oluyor ya?
Bana bak Fiten! Ciddi bir müessese benim evim. Rezillik istemem.
Heh. Hoyrat muamele istiyorsun öyle mi? Hanımefendi sanatçı.
Bir kere öpeyim kız, ne olur.
Puh, namussuz! Namussuz! Orospu mu olacaksın, kaltak!
Güzel. Yıl sonu kandilini de böyle kılıksız getirirsen, hı? Canım.
Teşekkür bile aldı teyzesi.
İzlanda'nın başkenti. Dokuz harf.
Salak!
Sen okudun da başın göğe mi erdi? Benim gibi orospu olmadın mı sonunda, he?
Sekreter emeklisi olmaktan daha iyidir.
Ha.
Önceleri öyle gelir, he? Kupa kızı!
Elin çulsuzuyla. Ben senin istikbalini düşündüğümden yavrum. O haltı edeceksin nasılsa. Ama değsin bari.
Niye gidip hazırını almıyor da?
Şşt!
Aa, anneciğim. Üşüteceksin ha canım.
Oğulcuğum mülkiyeyi evvelki yıl bitirdi. Geleceğin hariciye nazırıdır. Bilmiş olasın Feriha. Paşa dedesi gibi.
Aa, resimdeki adam.
Nilgün! Aa, bu saatte yatılır mı sevgilim? Boğaz'a gidecektik hani. Kaç kez telefon ettim.
Bilmem, her yanım kırılıyor, ne bileyim.
<laughs> Ben şimdi bir güzel nazlarım seni. Ha, Necati'nin galerisine uğradım. Açılışa yetişememiştim ya.
Ne olmuş Necati Bey'e?
Hafta sonuna kulüpte at binmeye davetliyiz. Bak nasıl adam edeceğim seni. Göreceksin. Bak nasıl. Hanımefendi olmayı öğreneceksin. Öğreneceksin. Er geç. Er geç.
Sürtük, kenarın dilberi.